Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 2. sınıf matematik, konumuz bölme işlemi. Bölme işlemi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Bizim 12 tane şekerimiz var. Bu 12 şekeri iki çocuğa eşit şekilde paylaştırırsak bir çocuğa kaç şeker düşer? Bu soruyu çözmek için 12'yi 2'ye bölmemiz lazım. 12'yi 2'ye bölerken ne yapıyoruz? Ritmik saymadan yararlanarak kolay bir şekilde yapıyoruz. Eğer ikişer ikişer ritmik saymayı biliyorsanız kolaylıkla sorunun cevabını bulabilirsiniz. Evet, 1'de 2 yok. O yüzden 12'nin içinde 2'yi arıyoruz. İkişer ikişer 12'ye kadar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kaç tane 2 saydık? Çizgileri sayarak bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2 saydık. Sonra çarpma yaparak geri dönüyoruz. 6 kere 2 kaç? 6 kere 2, 12. 12'nin altına yazıyoruz ve çıkarma işlemi yapıyoruz. 2'den 2 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Kaçmış bölme işlemimizin sonucu? 6. Bir başka işlem yapalım. Sıradaki işlemimiz 15 bölü 3. 15'i 3'e böleceğiz. 15 tane bilyemiz var. 3 çocuğa eşit şekilde paylaştırırsak bir çocuğa kaç bilye düşer? Bu sorunun cevabını bulmak için 15'i 3'e bölmemiz lazım. Peki 15'i 3'e nasıl bölüyoruz? Üçer üçer ritmik sayarak kolay bir şekilde bulabiliriz. 1'in içinde 3 yok. O yüzden 15'in içinde 3 arıyoruz. Üçer üçer 15'e kadar sayıyoruz. 3, 6, 9, 12, 15. Kaç tane çubuk çizdik? Siz parmaklarınızı kaldırarak da yapabilirsiniz. Kaç tane 3 saydık? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 3 saydık. 5 kere 3 kaç? 5 kere 3 15. 15'in altına yazıyoruz ve çıkarıyoruz. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Sonucumuz kaç? 5. 15 bölü 3'ün cevabı 5'tir. Bu sefer 28'i 4'e böleceğiz. 4 tane çocuk var. 28 tane neyimiz olsun? 28 tane tokamız olsun. Hepsi kız çocuğu. 28 tane tokayı 4 çocuğa eşit şekilde paylaştıralım. Bakalım bir çocuğa kaç toka düşer? 28'i 4'e bölmek için 4'er 4'er 28'e kadar sayacağız. 2'nin içinde 4 yok. 28'in içinde 4'ü arıyoruz. 28'in içinde kaç tane 4 var? Sayalım. 4'er 4'er benimle birlikte sayın. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28.
Kaç tane 4 varmış? Çubuklarımızı sayarak bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 4 varmış 28'in içinde. 7 ile 4'ü çarparak geri dönüyoruz. 7 kere 4, 28 yapar. 28'den 28'i çıkaralım. 8'den 8 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Bölüm 7. Sıradaki işlemimiz 40 bölü 5. 40'ı 5'e böleceğiz. 5 tane çocuk var. 5'e paylaştıracağız. 40 tane ne olsun? Ceviz olsun. 40 tane cevizi 5 çocuğa eşit şekilde paylaştıralım. 4'ün içinde 5 yok. 40'ın içinde 5 arıyoruz. Ne yapıyoruz? 5'er 5'er 40'a kadar sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Kaç tane çizgi çizdik sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çizgi çizdik. 8 kere 5, 40. 40'tan 40'ı çıkaralım. 0'dan 0 çıktı 0, 4'ten 4 çıktı 0. Sonucumuz kaç? 8. Bölme işlemini kolay bir şekilde yapmak için ritmik saymaları çok güzel bir şekilde ezberlemeniz gerekli. Eğer ezberlemediyseniz kanalımızda ritmik saymalar videomuz var. Oradan izleyerek ezberleyebilirsiniz. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. O kadar anlattık. Sıradaki soruyu siz çözün. 25 bölü 5. Sonuç kaçtır? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.